Merhaba sayın izleyicilerim. Bugünkü konumuz saç, cilt ve tırnak takviyeleri hakkındaki gerçekler üzerine olacak. Saç, cilt ve tırnak takviyeleri genellikle A, C ve E vitaminleri veya koenzim Q on gibi antioksidanlar ve bir B kompleks vitamini olan biyotin içerir. Manganez ve selenyum mineralleri balık yağı ve keten tohumu yağı gibi yağ asitlerinin yanı sıra genellikle sağlıklı saçlar için pazarlanan takviyeler arasındadır. Bu besinlerin eksiklikleri nadir de olsa saç, cilt ve tırnaklarda birçok değişikliklere neden olabilir. Örneğin zamanla yetersiz A ve E vitamini alımı pürüzlü, pullu cildin görünmesine neden olabilir. Biyotin eksikliği egzamaya ve saç dökülmesine neden olabilir. Ancak uzmanlar görünür eksiklikleri olmayanlar için takviyelerin bir fark yaratabileceğine dair hala iyi bir kanıt olmadığını söylüyorlar. Kolajen takviyeleri hakkında bilmemiz gerekenlere bir göz atalım. Kolajen adı Latince kolla, tutkal ve gen yaratmak kelimelerinden gelir. Yüzyıllardır kullanılan kemik tutkalının tam olarak hayvanların kemik ve eklemlerinin kolajeninden hazırlandığı söyleniyor. Bir kolajen molekülü virüslerden insanlara kadar neredeyse tüm canlı organizmalar tarafından sentezlenebilir. Kolajenin kendisi yoğun bir üç boyutlu örgülerden oluşur. İnce kolajen liflerinden bükülmüş spiraller halindedir. Derinin temelini oluşturan bu örgülerdir. Kolajen cilt için faydalar sağladığından sıklıkla önerilen bir takviyedir. Vücut hasarlı cildi onarmak için farklı amino asitleri kullanmak zorunda ve klinik deneyler kolajen takviyesi ilavesiyle kırışıklıklarda, cilt elastikiyetinde ve nemlendirmede bir iyileşme olduğunu gösteriyor. Kolajen sindirim sisteminin amino asitlere parçaladığı ve daha sonra vücuda yayılan ve sağlıklı cilt, saç ve tırnakların uzaması için yapı taşları olarak kullanıldığı büyük bir proteindir. Kırışıklıklar aslında cilt altında başlar. Sağlıklı cildin üç bileşeni vardır ve biz gençken cildimiz onları bol miktarda içerir. Bunlardan ilki kolajendir. Kolajen cildin sertliği ve pürüzsüzlüğünü sağlar. Cildinizin yüzde yetmişi kolajendir. İkincisi elastindir. Elastin cildin elastikiyeti ve yeniden yapılanmasını sağlamada rol alır. Üçüncüsü ise Hyaluronik asittir. Cildin nemli tutulmasında rol alır. Vücudunuzdaki hyaluronik asit konsantrasyonunun yüzde ellisi cilttedir. Bu üç maddenin vücudunuzdaki eksikliği sonucu kuru, donuk, kırışık ve sarkmış cilt oluşur. İçsel yaşlanma dış etkilerden bağımsız olarak yıllar içinde gerçekleşen doğal bir süreçtir. yirmi yaşından itibaren her yıl ortalama yüzde bir, bir buçuk daha az deri kolajeni üretiyoruz ve bu yaşlanma sürecinin hızlanmasını artırıyor. Sonuç olarak cildimiz daha ince ve kırılgan hale geliyor. Ayrıca cildinizin elastin ve hyaluronik asit üretiminde de benzer bir düşüş vardır. Takviye almadan kırk yaşına geldiğimizde gençlik dönemimize göre ortalama yüzde yirmi beş daha az kolajen üretmiş oluyoruz. Ve altmış yaşına geldiğimizde bu oran yüzde elliye çıkıyor. Bazı kırışıklık oluşumu içsel yaşlanma sonucudur. Ancak bu dış faktörlerin hızlandırılmış yaşlanma etkileri ile karşılaştırıldığında daha hafif kalır. Birazdan söyleyeceğim faktörler ciltte yaşlanmayı hızlandırır. Örneğin ultraviyole radyasyonu. Güneşten gelen ultraviyole radyasyon, buna biz e, photoaging olarak da adlandırıyoruz. Deride iltihaplanma ve D N A hasarına neden olur. Diğer bir faktör stres ve kötü uyku. Her ikisi de kolajen düşüşünü hızlandırır. Kortizol denilen bir hormonun salımına neden olur. Bu da bizim için zararlıdır. Hava kirliliği diğer bir faktör. Çok ince, mikroskobik parçacıklar içerir. İltihap ve serbest radikal hasarı ile zamanla kuru, sert ve kırışık bir cilt sahibi olmamıza sebep olur. Diğer bir faktör kötü beslenme. Özellikle şeker ve karbonhidrat oranı yüksek olan bir beslenme sistemi sonucu oluşan kandaki yüksek şeker seviyesi serbest radikaller ve diğer toksinlerin meydana gelmesine sebep olur. Bu da glisasyon ürünleri oluşturur ve cilt kolajeninin hızla bozulmasına sebep olur. Diğer bir faktör sigara. Deriye hem içeriden hem de dışarıdan saldırır bu duman. Pasif içiciliği de dahil olmak üzere tahriş, iltihap ve cildin kolajenini azaltıcı toksik parçacıklar içerir. Alkol keza yine kötü toksinlerden birisidir. Cildi kurutur, cildi beslenmesini gerekli kılan kılcal damarların zarar vererek cildin beslenmesine engel olur. Birinci bölümün devamı olan bu videomuzda sağlıklı cilt için hangi takviyeler alınmalı? Bugün birlikte bakacağız. Bu takviyeler içinde önemli yer alan kolajen, elastin ve hyaluronik asidin Ağız yoluyla alınması tercih edilmelidir. Bu önemli bilgiyi verdikten sonra teknik olarak kolajen tozlarına kolajen peptitleri denir. Kolajenin vücuda en iyi şekilde emilmesi için öncelikle bir zincire bağlı iki veya daha fazla amino asit olan peptitler adı verilen daha küçük protein birimlerine ayrılması gerekir. Bu küçük peptitler ile sindirimi ve emilimi daha kolay hale gelir. Balık tip bir kolajeni cilde en uygun olanıdır. Artı balık kolajenindeki amino asit profili cilt kolajen büyümesi için diğer kaynaklara göre çok daha avantajlıdır. Kolajenin yüzde elliden fazlası üç amino asitten oluşur. Glisin, prolin ve hidroksiprolin. Cilt için kolajen sentezi söz konusu olduğunda bu üç amino asit önemlidir ve deniz kolajen peptitleri diğer kolajen kaynaklarından daha yüksek bir amino asit oranına sahiptir. Kolajen için doğal destek ürünlerine gelirsek, mavi yemiş, siyah frenk üzümü, karga üzümü içerdikleri aktif madde beri antosiyanins sayesinde kolajen üreten hücreleri çevresel ve yaşam tarzı faktörlerine karşı koruyarak kolajen sentezini desteklerler. İç güneş kremleri olarak adlandırılan bu meyveler, güneşten kaynaklanan iltihap ve D N A hasarına, kötü beslenmeye ve diğer dış etkenlere karşı güçlü koruma sağlar. Yeşil çay, erken hasat zeytinyağı içerdiği aktif madde epigallokateşin gallat sayesinde, bu da güçlü bir polifenoldür. Bu polifenol sayesinde cilt sağlığına faydalı olur. Yeşil çay kateşinleri mevcut kolajeni şeker, stres ve dış faktörlerin getirebileceği hasara karşı benzersiz bir şekilde korur. Diğer bir madde C vitamininin aktif maddesi ki L-askorbik asit, cilt hücrelerinin kolajeni üretmek için kullandığı en önemli besindir. Güneşten gelen ultraviyole cilt hasarı yani photoaging dış faktörlerden diğer zararlı etkileri, kirlilik ve stres gibi unsurları azaltır. Biber, soğan, domates, kırmızı elma gibi bunların kabuklarında bulunan, ayrıca çayda bulunan aktif madde kuersetin de oksidatif C'yi sınırlayarak glutatyon düzeylerini artırma kabiliyetiyle cildimizdeki kolajeni korur.
Araştırmacılar bu bulguların kuersetinin doğal bir anti-aging, yani yaşlanma karşıtı destek olarak kullanılabileceğini göstermiştir. Kahvede bulunan aktif madde klorogenik asit, sağlıklı kolajen üretimini durduran zararlı glikasyon ürünlerinin şeker gibi oluşumunu azaltır. E vitamini ise alfa tokoferol, yani daha fazla kolajen üretim verimliliği için kanıtlanmış ve C vitamini ile kullanıldığında da sinerjik etkiyle C vitamini verimliliğini artırmak için de önemli bir faktördür. Antioksidan, serbest radikal ve savaşma özelliği sayesinde cilt beslenmesini sağlar, ultraviyole zararlarından da korur. Çilek ve üzümün içerdiği aktif madde gallik asit ve ellagalik asitten oluşan yine kolajen üretiminde faydalı diğer maddelerdir. Serbest radikal üretimi oksidatif strese sebep olur. Resveratrol adlı madde de bundan oluşan zararı çözmeye yardımcı olan diğer bir antioksidan maddedir. Bu desteğin alınması da cilt için faydalı görünmektedir. Bu üçüncü bölümümüzde kolajende biraz bilgimiz oldu ve şimdi bir ürün olarak kolajeni seçerken nelere dikkat etmemiz konusunun altını bu bölümde biraz daha belirlemiş olacağız. Kolajen takviyesi almak istediğimizde seçiminizde nelere dikkat etmemiz gerektiğine gelince bilmeniz gereken en önemli şey cildinizdeki kolajenin yüzde sekseni ince çizgiler ve kırışıklıkları en aza indirmeye yardımcı olan tip bir kolajenidir. Ve şimdiye kadar tip bir kolajenin en iyi kaynağı balık kolajeni olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca tip iki ve tip üç kolajenler için sığır kolajeninin daha iyi olduğu söylenebilir. Bunlar kıkırdak, tendon ve ligamentler için gereklidir. Ürün seçiminde dikkat edilecek noktalara gelince bir hidrolize kolajeni seçin. Toz, sıvı veya çiğnenebilir olması fark etmez. Ancak hidrolize form çok önemli. C vitamini içeren bir kolajen ürünü de faydalıdır. Çünkü kolajen oluşturmak için C vitaminine ihtiyaç vardır. İkinci olarak lütfen etiketi okuyun. Bazı kolajen takviyelerine şeker eklenmiştir. Mutlaka şekersiz olanını seçin. Günlük kullanım için ambalajın üzerinde tavsiye edilenden daha fazla kolajen ve almayın.
Hidrolize peptit kolajenin bir dozunda en az sekiz bin miligram peptit olmalı. Üçüncü olarak kabızlık gibi olası yan etkilerinin de farkında olun. Kabızlık çok fazla kolajen kullanmanın potansiyel bir yan etkisidir. Dördüncü olarak kolajen takviyesini düzenli alın. Tutarlılıkla. Bundan maksimum faydayı elde edersiniz. Bu sabah veya öğleden sonra smoothie'lerinize, kahvenize veya suya toz kolajen formunu eklemek anlamına gelebilir. üç ay boyunca aldıktan sonra üç ay ara verin. Çoğu dermatolog cildinizde veya eklemlerinizde bir farklılık fark etmenin bu kadar zaman alacağını söylüyor. Üçer ay ara ile olmak üzere gerektiği zamanlar destek alımına devam edebilirsiniz. Beşinci olarak diğer iyi cilt bakımı alışkanlıklarını sürdürün. Cildinizi düzenli olarak temizlemek ve nemlendirmek önemlidir. Güneşli açık alanlarda en az otuz koruma faktörlü bir güneş kremi kullanın. Birçok meyve ve sebzede bulunan C vitamini ve antioksidanlar içeren dengeli bir beslenme sistemi uygulayın. Altıncı olarak bağırsak floranızı faydalı mikrobiyota açısından zengin olmasına dikkat etmelisiniz. Eksikliği varsa desteklerle tamamlanmalıdır. Bu nedenle içeriğinde probiyotik ilavesi olan kolajen takviyelerini de tercih etmeniz önerilir. Ayrıca probiyotiklerle ilgili faydalı bilgilere ekrandaki linki tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Kolajen takviyeleri almadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışın. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı oldu. Daha detaylı bilgiler edinmek istiyorsanız web sitemizi de ziyaret edebilirsiniz. Kalın sağlıcakla.